Hurmalarımız kargo için paketlendi. Bakın böyle birer kilogramlık paketler halinde kargoya hazırlandı. Cennet hurmaları ile ilgili şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Dışının şu şekilde pudralaşması onun bozulduğu anlamına gelmez. Kuruduk, kurudukça meyve içerisindeki şekeri şu şekilde kendini korumak için dışına veriyor. Ama içi hala bakın şöyle bal gibi harika bir cennet hurması. Bakın şunları da göstereyim. Nasıl güzel lokum kıvamında harika bir cennet hurması. Bir de şöyle e, aparatlardan yeni topladıklarım var. Bunlar yeni kuruyanlar. Askıdan aldım bunları. Bakın bunlar tam kurumadığı için içerisi hala yaş. Bu şekilde kargoya çıkartmıyoruz bunları. Bunları tel standlarımızda biraz daha kuruttuktan sonra şu kıvama geldiğinde, yani yemek için bal kıvamına geldiğinde satışa çıkıyor. Şimdiden yiyen herkese afiyet olsun.